O tarihi değiştiren bir isim. Dünyanın en etkili isimleri listesinde de adını ilk sıralarda görüyoruz. Düşünceleriyle sadece Hindistan'da değil, tüm dünyada kitleleri etkilemeyi başardı. O sivil itaatsizlikle şiddete başvurmadan da bir direniş ortaya konulabileceğini kanıtlamış bir figür. Aynı zamanda Hindistan Bağımsızlık Hareketi'nin lideri. Tüm bunların yanında pek bilinmeyen karanlık yüzü onunla ilgili algıları yıkacak cinsten. Karşınızda Mahatma Gandhi'nin profili. Tam adıyla Mohandas Karamchand Gandhi iki Ekim bin sekiz yüz altmış dokuzda Britanya Hindistan'ında dindar bir ailede dünyaya geldi. Vaişa olarak adlandırılan çalışanlar kastına mensuptu. Daha on üç yaşındayken ailesinin isteğiyle Kasturba adında kendisi gibi on üç yaşında olan bir kızla evlendi. Bu evlilikten beş çocukları oldu. Çocuklarından ilki daha bebekken hayatını kaybetti. Alfred Lisesi'nde okurken ortalama bir öğrenciydi. Buradaki eğitimini tamamladıktan sonra Hindistan'daki Samaldas Koleji'ni kıl payıyla kazandı. Ailesi Gandhi'nin avukat olmasını istiyordu ama bu hedef onun hayalleriyle örtüşmüyordu. Bu nedenle kolejde okuduğu yıllarda mutlu değildi. Buna rağmen ailesinin isteklerini yerine getirerek hukuk okumak için Londra'ya gitti. Londra Üniversitesi'nde hukuk eğitimi aldı. Londra'da geçirdiği sürede her ne kadar İngiliz kültürüne uyum sağlamaya çalışsa da bu konuda pek de başarılı olamadı. Koyun ve inek etinden pişirilen yemekleri yiyemiyor, vejetaryen restoranları tercih etmeye çalışıyordu. Gandhi önceleri vejetaryenken ilerleyen yıllarda sadece meyveyle beslenmeye başladı. Çıkrıkla örülen geleneksel dhoti giyiyordu ve bu giysiyi kendisi örüyordu. Ailesinin ekonomik durumunun iyi olmasına rağmen basit bir yaşam sürmeyi tercih etti. Vishnu inancına sahipti. Bu yüzden hiçbir canlıya zarar vermiyor ve etini yemiyordu. bin sekiz yüz seksen sekizde Londra'da Et Yemezler Derneği'nin yönetim kurulu üyesi oldu. İlk örgütlenme deneyimini burada kazandı. Bu dönemde dine olan ilgisi giderek artıyordu. Büyük dinlerin kutsal metinlerini okuyup araştırmaya başladı. Ardından İngiltere'de Galler Barosu'na girdi. Sonra da Hindistan'a dönüş yaptı. Avukatlık mesleğini Hindistan'da sürdürmeye çalışsa da bu konuda başarılı olamadı. Hindistan'da avukat olarak tutunamayınca Güney Afrika'ya gitti. Burada yaşadıkları ırkçılığa karşı mücadele etmesine sebep olacaktı. Çünkü burada ayrımcılığın gerçek yüzüyle karşılaştı. Elinde birinci mevki bileti olmasına rağmen üçüncü mevkiye geçmediği için trenden atıldı. Avrupalı bir yolcuya yer vermeyi reddettiği için dövüldü. Hatta otellere sırf Hint kökenli olduğu için alınmadı. Tüm bu yaşananlar onu ırkçılıkla mücadele konusunda harekete geçirdi. İlk olarak Güney Afrika'daki Hint kökenli nüfusun vatandaşlık hakları için adımlar attı. Ardından yine memleketine döndü. O artık insanları örgütlemeyi başarıyordu. Bu defa Hindistan'daki yoksul kesim ağır vergiler ve ayrımcılığa karşı kitleleri örgütlemeye başladı. Yapmaya çalıştığı şeyler arasında yoksulluğu önlemek, ekonomik koşulların iyileştirilmesi, En önemlisi de Hindistan'ın yabancı hakimiyetinden kurtulmasını sağlamak vardı. Bu konuda pek çok kampanya yürüttü. Yürüttüğü kampanyalardaki başarısı onu Hindistan Ulusal Kongresi'nin lideri konumuna taşıdı. bin dokuz yüz altıda Hint kökenlilerin zorla kayıt altına alınması için yasa çıkarıldı. İlk defa bu yasaya karşı şiddet içermeyen pasif direniş yöntemini uyguladı. Onun ilk büyük başarısı ise bin dokuz yüz on sekizde yaşandı. O yıl kıtlığa karşı bir merkez kurdu. Ama kısa bir süre sonra huzursuzluk çıkardığı gerekçesiyle hapse atıldı. Hapse atıldığı yerde yüz binlerce insan toplanmıştı. Herkes bir anda hapis kararını protesto etmeye başladı. Ardından da hapisten çıkarıldı. Kıtlığa karşı önlemleri ise kabul edildi. İşte bu Gandhi'nin ilk büyük başarısıydı. Gandhi'nin tüm dünya tarafından bilinmesini sağlayan dönem bin dokuz yüz yirmi sekizde başladı. O yıl Hint Ulusal Kongresi'nde bir kararı kabul ettirdi. Ama İngilizler bildiriyi kabul etmedi. Bunun üzerine otuz bir Aralık bin dokuz yüz yirmi dokuzda Lahore'da Hindistan bayrağı açıldı. Britanya tuz vergisine karşı bin dokuz yüz otuzda yaptığı dört yüz kilometrelik Gandhi tuz yürüyüşü en önemli eylemlerinden biriydi. Böylece Hindistan'ın Britanya'ya başkaldırısında öncü isim oldu. bin dokuz yüz kırk ikide İngiltere'ye karşı başkaldırısını daha yüksek perdeden yapmaya başladı. İngilizlere açık çağrıda bulunarak Hindistan'ı terk etmelerini istedi. Gandhi bir gün İngiltere kralıyla görüşmek istedi ve toplantı sonrasında Gandhi'ye kıyafetiniz bir kralla görüşmek için uygun muydu diye soruldu. Gandhi bu soruya oldukça zekice bir cevap vererek kral ikimize yetecek kadar giyinmişti demişti. Gandhi hakkında en fazla eser yazılan sekizinci kişi. Aynı zamanda onun doğum günü olan iki Ekim Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Şiddetsizlik Günü olarak ilan edildi. Bunun yanında Madame Tussauds Müzesi'nde heykeli olan ilk ve tek Hint kökenli kişi olması da hakkındaki ilginç detaylardan biri. Bir diğer ilginç detay da ona Yüce Ruh denilmesi. Ona bu şekilde hitap edilse de hakkındaki iddialar hiç de masum değil. Aktif direnişin taraftarlarından biri olarak öne çıkan ve kendisine rakip gördüğü Bhagat'ı İngilizlere öldürttüğü iddia ediliyor. Aynı zamanda Nazi hayranı olduğu da iddialar arasında. Oğlunun Müslüman bir kızla evlenmesine de karşı çıkmıştı. Bu nedenle onun savunduğunun aksine ülkede ayrımcılığı körüklediğini düşünenler de var. otuz Ocak bin dokuz yüz kırk sekizde yetmiş sekiz yaşındayken hayatını kaybetti. Ölümü de hayatı kadar sıra dışıydı. Seveni kadar sevmeyeni de vardı. Yeni Delhi'de evinin bahçesinde gece yürüyüşü yaparken Hint asıllı biri tarafından kurşunlanarak öldürüldü. Onu öldüren suikastçı oldukça radikal görüşlü biriydi.
Suikastin ardından ona yardım eden kişiyle birlikte idam cezasına çarptırıldı. Gandhi'yi öldürmekteki gerekçesi ise Pakistan'a kaynak aktararak Hindistan'ı zayıflattığına inanmasıydı. Gandhi bir bakıma ajan olarak görülüyordu. Hakkındaki şüpheler artsa ve onun ölümüne sebep olsa da bununla ilgili herhangi bir belge yok. Gandhi öldükten sonra cesedi yakıldı. Bu nedenle bir mezarı olmasa da küllerinin bir kısmı ölümünün üzerinden altmış yıl geçtikten sonra torunu tarafından Umman Denizi'ne döküldü. Diğer kısmı da Ağa Han Sarayı'nda ona ait bir anıtta tutuluyor. Maddiyata önem vermeyen biri olsa da gözlük ve saati gibi kişisel eşyaları Manhattan'daki bir açık artırmada bir virgül sekiz milyon dolara satıldı. Şu anda Gandhi yaşamıyor olsa da hala Hindistan Bağımsızlık Hareketi'nin öncüsü olarak saygı duyulan bir isim. Bağımsızlık mücadelesi yıllarca devam etti ve başarıya ulaştı. O aynı zamanda Satyagraha felsefesi olarak bilinen, yani kötülüğe karşı aktif ama şiddet içermeyen direnişin temsilcisi. Bu felsefeyle dünyada pek çok kişiye ve harekete ilham olduğu da herkes tarafından kabul ediliyor. Hakkındaki eleştiriler ve iddialar henüz ispatlanmamış olsa da şüphe oklarının hala Gandhi'yi gösterdiği su götürmez bir gerçek. O tarihi değiştiren bir isim. Dünyanın en etkili isimleri listesinde de adını ilk sıralarda görüyoruz. Düşünceleriyle sadece Hindistan'da değil, tüm dünyada kitleleri etkilemeyi başardı. O sivil itaatsizlikle, şiddete başvurmadan da bir direniş ortaya konulabileceğini kanıtlamış bir figür.